Kurbanlık hayvan ilk canlı alımında ve seçiminde ayakta duruşu, herhangi bir sekelliği, topallığı olmayan, gözleri, bakışları gayet canlı, tüyler parlak ve üzeri parazitsiz olmalı. Ağız ve burun akıntısı, salya sümük durumları olmamalı. Solunumu kaba ve sık sık bulunan hayvanlar tercih edilmemeli. Ee, genel sağlık durumla ilgili bu tür bir herhangi bir belirti olduğunda bu hayvanın alınmaması tercih edilmeli. Kesim bizim için en önemlisi. Kesim esnasındaki akan kanın koyu renk ya da olduğundan daha açık bir renk olmaması gerekmekte. İç organları açıldığında iç organlarda görülmesi gereken, dikkat edilmesi gereken olgu kasapların da uyarısıyla bizim patolojik diye nitelendirdiğimiz akciğerlerin kaburgayla yapışmamış olması, üzerlerinde herhangi bir nodül irinle, apseyle e, teşkil etmemesi, akciğerlerin gül pembesi renginde olması, iç organlarda herhangi bir apse ya da su kesesi olduğunda bu tür durumların, o tür organların tüketilmemesi ya da temas edilmemesi, merakla açılmaması, özellikle karaciğer ve iç organlara sıçramış olan bizim halk arasında verem diye tabir edilen tüberkülozis, yani zoonoz hastalık kapsamındaki tüberküloz lezyonları yönünde dikkatle incelenmeli. Eğer bu tür bir durum var ise tüberküloz lezyonları olmuş olanların en yakın kamu veteriner hekime müracaat edilmeli. Bu alınan hayvanın hayvan sahibine satış kusuru olması nedeniyle satın alınan yere tekrar iadesinin mümkün olduğu, para iadesi talebinde bulunulabildiği, <clears throat> şartlı tüketime sunulacak bir et olması nedeniyle kavurmayla etinin bertaraf edilmesi, tekrar insan tüketiminde kullanılması söz konusu olabileceği, hastalığın tazminatlı hastalık olması sebebiyle satın alınan kişinin devletten tazminat alabileceği unutulmamalı. E, satın alan kurban kesecek, kurban aktını yerine getirecek kişilerin de bu konu hakkında şimdiden bilinçli ve bilgilendirilmesi odamız tarafından duyurulmakta. E, buradan herkesin Kurban Bayramı'nı kutlar, Dünya Zoonoz Günü'nde kutlarım.
Teşekkür ederiz.